Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Haram ve Helal Olan Şıralar bölümünü okuyoruz. iki bin iki yüz yetmiş dokuzuncu hadis. İbn Abbas radıyallahu anh, kim Allah'ın haram kıldığına haram kılmaktan hoşlanırsa nebzi haram kılsın dedi. Bir rivayette Kays İbni Vehm ona, benim bir küpçüğüm var, içerisinde şıra koyuyor, şıra kaynayıp durulunca içiyorum dedi. İbn Abbas cevaben, bu söylediğin şey ne zamandan beri içeceğini teşkil etmekte diye sordu. Kays yirmi yıldan beri deyince İbn Abbas, öyleyse uzun zamandır damarlarına su ihtiyacını pislikten gördü dedi. iki bin iki yüz sekseninci hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam oruç tutuyordu. Orucunu açacağı vakit kolladım. Kabaktan mamul bir kap içerisinde yaptığım nebizi getirdim. Nebiz kaynayıp kabarıyordu. Resulullah Aleyhisselam bunu şu duvara çal. Zira artık bu Allah'a ve ahirete inanmayanların içkisidir buyurdu. iki bin iki yüz seksen birinci hadis. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Bir adam Resulullah Aleyhisselam'a içerisinde nebiz bulunan bir kadeh getirdi. <clears throat> Efendimiz bu sırada Hacer-i Esved rüknünün yanına idi. Bardağı ona sundu. Efendimiz ağzına kadar götürdü Aleyhisselam. Ancak nebizin keskinleşip eşiğini şiddetlendiğini gördü ve bardağı sahibine geri çevirdi. Cemaatten bir adam, bu haram mıdır ey Allah'ın Resulü diye sordu. Peygamber Aleyhisselam bana adamı çağırın dedi. Ondan bardağı tekrar aldı. Tekrar su istedi. Sudan bardağa döküp tekrar ağzına götürdü. Yine keskin bularak alnını buruşturup kaşlarını çattı. Tekrar yine su istedi ve nebize döktü. Sonra da bu kaplar size keskinleşir ve kaynamaya başlayacak olursa içindekinin sertliği su ile kırın buyurdu. <coughs> iki bin iki yüz seksen ikinci hadis. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Biz Resulullah Aleyhisselam için sabahleyin tuluk içerisinde nebiz kurardık. Efendimiz onu akşamleyin içerdi. Akşamdan kurardık, sabahleyin içerdi. Ayşe radıyallahu anh devam etti, derdi ki biz su kabını bir sabah bir akşam olmak üzere günde iki kere yıkardık. iki bin iki yüz seksen üçüncü hadis. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam için kuru üzümden şıra kurulunca o gün, ertesi gün ve daha sonraki gün, yani üçüncü gün akşamına kadar onu içerdi. Sonra kalanın hizmetçilere içilmesini veya dökülmesini emrederdi. iki bin iki yüz seksen dördüncü hadis.
Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselam kuru üzümle hurmanın, taze hurma ile hurmanın karıştırmalarını yasakladı ve dedi ki, kuru üzümle hurmayı, koruk hurma ile olgun hurmayı karıştırarak birlikte nebiz kurmayın. iki bin iki yüz seksen beşinci hadis. Ebu Katade radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselam buyurdular ki, çağla hurma ile olgun hurmadan beraber nebiz yapmayın. Olgun hurma ile kuru üzümden de beraber nebiz yapmayın. Her birinden ayrı ayrı nebiz yapın. iki bin iki yüz seksen altıncı hadis. Enes İbni Malik radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselatü vesselam çağla hurma ile olmuş hurmanın karıştırılıp nebiz yapılmasını, sonra da bunun içilmesini yasakladı. Şarap haram edildiği zaman Arapların içeceklerinin tamamını neredeyse bu teşkil ediyordu. iki bin iki yüz seksen yedinci hadis. Cabir İbni Zeyd ve İkrime radıyallahu anh'tan rivayete göre herkes de olgun hurmadan tek başına da olsa yapılan nebizi mekruh addediyorlardı ve bu hükmü İbn Abbas radıyallahu anh'tan alıyorlardı. İbn Abbas nebizin Ebu Kays'a yasaklanan muazza, müzza olmasından korkuyorum derdi. Ben Katade'ye müzza nedir diye sordum. O da bana hantem yani sırlı seramik ve müzerref yani ziftlenmiş denen kaplarda kurulmuş nebiz diye cevap verdi. iki bin iki yüz seksen sekizinci hadis. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Biz Resulullah aleyhisselam için kuru üzümden nebiz kurardık. İçerisinde hurma atardık. iki bin iki yüz seksen dokuzuncu hadis. Bir rivayette şöyle denmiştir. Ben bir avuç kuru üzüm, bir avuç da hurma alıyor. Bunları bir kaba koyuyor. Parmaklarımla ovup sonra da elde edilen şırayı Resulullah aleyhisselam içiriyorum. iki bin iki yüz doksanıncı hadis. Süveyd İbni Gafle radıyallahu anh anlatıyor. Ömer radıyallahu anh, Ebu Musa radıyallahu anh'a yazdığı mektubu okudum. Diyordu ki, Emme ba'd. Bilesin bana deve katranı gibi siyah, sert bir şarap taşıyan bir kervan Şam'dan geldi. Ben onlara bunun kaynatılarak ne kadarını buharlaştıracağını sordum. Bana üçte ikisi uçuncaya kadar kaynatacaklarını söylediler. Yani pis olan üçte ikisi gidiyor. Şöyle ki üçte biri pis kokulu kısım, üçte biri bozuk kısım. Geriye kalan üçte biri temiz kısım kalıyor. Sen yanındakilere emret, bu kalan üçte biri içsinler. iki bin iki yüz doksan birinci hadis. Nesai'nin bir rivayetinde şöyle gelmiştir. Abdullah İbni Yezid el-Hutami demiştir ki, Ömer radıyallahu anh bize şunu yazdı. Emma ba'd. Şarabınızı ondaki şeytanın hissesi gidinceye kadar kaynatın. Zira onda şeytanın iki, sizin de bir hisseniz vardır.
iki bin iki yüz doksan ikinci hadis. İbn Abbas radıyallahu anh anlattığına göre bir adam kendisine şıradan sual etti. İbn Abbas taze oldukça iç dedi. Adam ben onu kaynatıyorum ancak yine de içimde bir şüphe var deyince İbn Abbas yani sen onu kaynatmadan önce içiyor muydun diye sordu. Adam hayır dedi. İbn Abbas ateş haram olan hiçbir şey helal kılmaz dedi. Velhamdülillah.